Leton Antik Kenti'ndeyim. Artemis Tapınağı burası. Şu taşların kilitleme şekillerini görüyor musunuz? Nasıl kilitlemişler? Milattan önce 358 yılınca falan yapılmış buralar. Nasıl bir şey kalmış bugüne kadar ya. Tarih. Eskidenmiş sanatkar. Şimdi sanatkar değil, üçkağıtçı dolu. Şimdi bizde olsa iki tane pirket koyarlar, <laughs> para alırlar. <laughs> Yalnız ben süsen çiçeği göremedim. Yani burası <clears throat> erken dönem Hristiyanlıkta yazıyor. Aa, gördüm. Erken dönem Hristiyanlıkta yazıyor ama pagan diye biliyorum. Paganın sembolü de süsen çiçeğidir. Yani o bizim günümüzdeki dünya yöneten masonların şeyi. Ablemi. Illuminati.